Merhaba arkadaşlar. Demin kayıt aldım ama çok uzun olduğu için kayıt duraklatıldı sanırım. Premium bir şeyler almam gerek. O yüzden bu kayıtta çok hızlıca anlatacağım. Ee, buralar açılış teorisi. Alan kazanıyorum. Atını geri kaçıyor ve burada güzel bir piyon yapısı elde etmeyi umut ediyorum. Birkaç taş daha çıkıyoruz. Piyonu koruyorum. Ve iki tarafta rok atıyor. Pozisyonel bir üstünlüğüm var. Gelişim üstünlüğüm var. Atını olabilecek en iyi kareye çıkıyor. Atını oturtabileceği bir kare var mı diye kontrol ediyorum. Bu piyon hamlesinin amacı fili çıkmak istiyorum ama fili çıktıktan sonra atla rahatsız etmesini istemiyorum. Ve rakibimden kötü bir hamle geliyor. Burada e, bu tip atları köşe piyonlarını sürerek tehdit edebilirsiniz ve rakibim buna izin veriyor. Ve atın bu dördüncü hamlesi falan herhalde. Filmi çıktım ve artık alan kazanıyorum. Zaten bu tip bir pozisyonda yapabileceğim en iyi hamle bunlar. Buradaki vezir hamlesinin amacı bu atı mobilize ediyorum. Kalelerimi birbirine bağlıyorum. Ve planıma buradan devam ediyorum. Alan kazanmaya devam ediyorum. Kalemi geldim değiştirirse bu piyonla alacağım ve piyonlarla alan kazanmaya devam edeceğim. Ee, sadece vezire saldırmakla kalmıyorum. D sekiz karesinin kontrolünü ele geçiriyorum ve bu filin çıkışını tamamen engelletiyorum. Atımla küçük bir manevra yapıyorum ve birazcık da e, şah kanadında kümelenmeye çalışıyorum. Burada en iyi hamleleri bulamıyorum ve en sonunda fili alıyorum. Burada hem piyonu aldım hem atı istiyorum ve rakip atı veriyor. Burada artık çok öndeyim. Ve yavaşça bu pozisyonu kazanca doğru götürüyorum. Burada piyonu engelliyorum. Rakip bu piyonu siyah karelere ilerlettiği için artık beyaz filiyle bunu korumasının bir ihtimali yok ve en sonunda bu piyonu alacağım. Ve alıyorum da. Şimdi burada bir varyant gördüm. Fili istiyorum. Fili kaçtığında alıyorum. Kaçabilecek tek bir karesi var. Rakip geri aldığında bu piyon sürüşünü gerçekleştiriyorum. Neden? Çünkü artık rakip bu piyonun ilerleyişini engelleyemez ve vezir çıkıyorum. Burada açıkçası kötü oynuyorum. Bir hamlede matı kaçırıyorum. Birkaç şah çekişten sonra mat ediyorum. İşte piyonlar böyle kullanılır.